Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çantamızı aldık ama alarmı sökmeyi unutmuşlar. Gidip de alarmı söktürmeye üşendiğimiz için evde nasıl çıkartabiliriz? Bu videomuzda hızlı bir şekilde göstereceğim sizlere. Çantamızın kenarında olduğu için dilersek burayı söküp de çıkartabiliriz ama penseyle keserek çıkaracağız arkadaşlar. Çelik olduğu için birazcık baskı uygulamamız gerekiyor. Yani çeliğin tel tel kırıldığını hissedebiliyoruz. Hatta şöyle de göstereyim. Son kalan bir tel kaldı. O da bu şekilde çıkmış oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.